Sokağın Sesi. Sokağın Sesi. Sokağın Sesi.
Güneşli bir Mersin gününden herkese merhabalar. Sokağın Sesi programıyla karşınızdayız. Sokak hayvanları sokakta tehlike yaratıyor mu? Hadi gelin bunun cevaplarını hep birlikte öğrenelim.
Ben hayvanları çok seviyorum. Ancak çocuklara saldırıp ölümüne sebep oldukları için pek şey yapmıyorum. Ama toplatılıp öldürülmesin istiyorum. Ya barınaklarda bakılsın ya da sahiplendirilsin istiyorum.
Hayır, yaratmıyor. Alıp aşılanmaları lazımdır yani, öyle söyleyeyim size.
Yarattığı da olur, yaratmadığı da olur bence. Bence sokakta kalmaları iyidir yani.
Yani sokaktaki köpeklerin tabii ki hepsi tehlike yaratmıyor ama illaki yaratanlar vardır. Bir ayıklama yapılabilir.
Yaratıyor tabii. Televizyonda görüyoruz. Yani gerçekten de büyük bir şey yani. Vallahi ne yapılabilir? Belediye toplayacak, ya bir barınağa koyacak ya bir kısırlaştıracaklar. Bir şeyler yapmaları lazım artık kendileri nasıl şey görürlerse yani. Yapmaları lazım bir şeyler.
Evet, yaratıyor. İnan benim torunum var. Dışarı çıkartmaya korkuyorum mesela. Köpek saldırır da bakamam diye. Ama yani onların da barınağı olup güzel bakılmalı. Yani o yüzden, yoksa köpekler de iç içe insanlar yaşayamıyor köpeklerle. Barınakları olsun mesela. Güzel bakılsın. Tabii yardım etmek isteyen, bakmak isteyen orada baksın. Karşı değiliz. Ama ki ne diyeyim ki yani beraber yaşanmıyor açıkça hayvanlarla. Çocuklar var. Ben de korkuyorum açıkçası hayvanlardan, köpekten. Saldıran da var, saldırmayan da var.
Valla onlara bakmak iyi olur. Yani şeye alsınlar. Korumaya almaları lazım. Öldürmeden korunmaya alsınlar.
O şekil istiyorum ben. He, korumaya alsınlar.
Ben Depeköy'den olurum. Sokak köpekleri haddinden fazla Depeköy'de. Hiç gelip soran yok. Geçen birisi geldi, köpeğin birini tuttu. Kardeşim böyle köpek tutulmaz dedik bak. Sen silah getireceksin, uyuşturucu, sıkacaksın köpeğe düşecek, arabaya atacaksın dedik. Yoksa böyle köpek tutulmaz dedik. Bahçelerin içi tüm köpek, yavrulayık, haddinden fazla köpek var. Ben Depeköy'de vatandaş olurum. He. Bu köpekleri toplamalar lazım. Buradan eleman vardığı zaman bir köpek tutuyor, oraya oturup gelip arabaya binip geliyor. Dedim bak, köye çıktığınız zaman dedim, köpeği koyurma, geri götür, doğru götür dedim. Koyuruyorlar, yine geri geliyor köpek. Böyle insanlar var. Buna belediye mi el koyacak? Devlet el koyacak? Kim el koyacak bilmiyorum gayrı. Perişan haldeyiz köpekten. Mağduruz köpeklerden. Adama da saldırı, adamı da yiyecek bu köpekler böyle giderse. Adamın değeri yok, köpeğin değeri var. Ona göre.
Vallahi başı boş olursa tehlikeli olur. Ama yetkililer buna bir çare bulabilir. Valla belediyelere iş düşüyor genelde. Başka da söyleyecek bir şeyim yok.
Kesinlikle öldürmesini ben de istemiyorum ama yavru bebelerimizi bazı yerlerde televizyonda izliyorum. Onlara yazık oluyor. Bunlara bir çare bulmalarını ben isterim. Valla bizim yapacağımız bir şey yok. Görevliler kim ise asli görevlerini yapsınlar. Ben onu söylerim. Kim ise buranın yerel yöneticileri, belediye başkanıysa, kaymakamıysa, valiyse, kim ise buna bir çare bulsunlar. Yazık o bebelerin, ben duyuyorum, üzülüyorum. Yani hayvanlara da eziyet edilmesini istemem.
Onu devlete söyledim. Bir halk ne yapabilir ki? Biz ne yapabiliriz ki? Devlet varken devlet çaresine baksın. Biz bir elimizde bir şey gelmez ki.
Beni yiye yazdı. Şu kadar kaldı. Ve elimde değnek vuruyorum, daha da üstüme geliyor. Ağladım. Sokak köpeği.
Sizce ne yapılmalı peki?
Ne yapılacak? Toplansınlar, şeye götürsünler. O köpek barınağa. Değil mi?
Yavrum, çocuk hep görüyoruz, izliyoruz haberde. Yani kimini parçalıyor, kimi hastanelik oluyor, ölenleri var. Bunu devletimiz bakması gerek.
Yaratıyor tabii. Bütün çocuklar okula gidemiyor yani, her yerde sıkıntı var. Mutlaka bunların zaten yukarıda yeri var. Götürsünler, barınak var. Barınağı biraz daha büyütürler. Bilmem ne yapar, toplasınlar oraya. Bunu belediyenin yapacağı iş.
Yaratıyor. Korunmalı. Çocuklar için, insanlar için korunmalı. Ya ayrıyetten bir köpek barınağı olmasını isteriz yani. Oraya konsun diye isteriz.
Var sokağımızda bizde yok orada çok şükür. Olsa da öyle bazı kedi medilere biz elimizle yemek veriyoruz. İyi değil tabii, iyi değil. Belediye veya devletin şeyiyle onu ilgilenmeleri lazım. Görüyoruz televizyonda 5-6 yaşındaki çocuğu parçalıyor, sakat ediyorlar. Bunlar iyi bir şey değil.
Şimdi şöyle, küçük çocuklar korkuyor. Buna belediyenin, işte devletimizin önlem alması çok şart yani. Son zamanlarda medyada da gördük, saldırılar maldırılar oldu. Bunu mahalle muhtarlarının en güzel önlem alması, belediye bildirmek için muhtarların görevi bu. Muhtarlar mahallesinde bulunan başıboş köpekleri başka türlü ziyan olmaması için gerekli yerlere bildirip onlar aç susuz kalmaması için çözüm budur bence. Ama sokaklar ister istemez gece bir çocuk mesela sokağa çıkmakta korkuyor. Bunlar çok tehlike arz ediyor yani. Bilemezsin ki karşıdaki saldırgan bir hayvan. Kuduz mu, efendime söyleyeyim hastalıklı mı, aşılı mı? Bunlar çok önemli. Bunlara büyüklerimizin, bizi yönetenlerin, belediyelerimizin, muhtarlarımızın işbirliğiyle bir önlem alması çok iyi olur bence.
Valla bence arz ediyor yani belediyenin yetkililerin buna bir çare bulması, insanların sokaklarda rahatça güvenli gezmesi. Tabii ki onlar da can. Ama bu canlara da bir yerde bakmak lazım. Öyle sokağa bırakıp yani barınağa gidip kulağına küpe takmayla bu işler bitmiyor. Yani illaki bunun yetkililerin bir çare bulması lazım. Bak görüyoruz haberlerde, televizyonlarda ufak çocuklara, yaşlı insanlara, herkese saldırıyorlar. Yani buna bir önlem alsınlar yetkililer.
Bence yaratmıyor. Onların da yaşam hakkı var. Nasıl insanların varsa hayvanların da belli bir yaşam hakkı olduğuna inanıyorum ben. O yüzden serbest kalması lazım.
İnsanlar arz ediyorsa sokak köpekleri de arz ediyor.
Vallahi o gün ne yalan söyleyeyim, bana saldırdı köpek 5 tane. Tipi üstlerine attım, kaçtım gittim. Bence dışarıda olmaması iyi değil aslında. İnsanlara saldırıyorlar çünkü. Kuduzu var, şeyi var mesela, iyi değil ya. Aslında sağlık durumlarını yapmaları daha mantıklı. Mesela dışarıya bırakıyorsunuz aminla sağlığını yapın, öyle bırakın mesela. Başka bir şey yok.
Köpekleri bir yere muhafaza etsinler. Böyle olmaz. Yazıktır insanlara. Olmaz öyle. Bu devletin adamı olsa, yönetim olsa bu başıboş köpekleri yakalasın. Tabii tabii tehlike, çok tehlike. Köpekler çok tehlike. Sahipsiz köpekler çok tehlike.
Evet, hayvanları seviyorum, köpekleri de. Ama evde besleme taraftarı değilim. Valla sokak köpekleri tehlike yaratıyorsa onları kısırlaştırılmalı, çok fazla üremesinler yani. Bir de sahiplenenler sokağa bırakmasınlar.
Yani bir barınakları olsun hayvanların. Yani orada dursunlar. Sokakta küçük çocuklar savunmasız. Hadi büyük insanlar belki kendilerini savunabilir ama küçük çocuklar savunamaz maalesef. Yani onlara bir önlem alınması lazım.
Arz ediyor. Çoluk çocuklar okula gidiyor. Düşüne geç aydınlık oluyor, korkuyor. Mesela ben Ankara'da gece gece gidiyordum, korkudan durağa gidemiyorduk. Bir sürü köpeklerle boğuşa boğuşa gidiyorduk. Arz ediyor, tehlike arz ediyor. Bir sürü çoluk çocuklarımız ısırılıyor, şey yapıyor. Bizim tamam onların hakları da olsun. Sonuçta ne dili var ne şeyi var.
Bütün canlılar ilgilenilmezse insanoğlu da tehlike arz eder. İlgilendiği zaman tehlike arz etmezler hanım kızım. Anlatabildim mi? Her şey ilgi, sevgi, saygı, hoşgörü. Tabii her şey yapılır. Devlet denetiminde alınabilir, kısırlaştırabilir, toplanabilir. Bunlar hepsi çözüm yani. Dünyada bütün canlıların doğada bir tamamlayıcı görevi vardır. Anlatabildim mi? Yani örneğin akrep diyelim. Onda bir tamamlayıcı görev vardır. Yılandır. Yılan da fareyle şey yaparak simülasyonun şeyi sağlıyor. Anlatabildim mi? Ben sana saygı, sevgi göstermek zorundayım, siz de bana. Ben varsam sizin de var olmanız gerekir. Nokta.
Ya şimdi insan gibi davranırsan bir şey olmaz. Ya sen şimdi köpeğe böyle iyi davranmazsan, köpeklere bakmazsa bizim devletimiz böyle olur yani.
Ya İlla ki tehlike arz edenler de var ama yani dediğim gibi karışmadığın sürece hayvanlar kolay kolay zarar vermez.
Ya şu andakine göre arz ediyor çok olduğu yerlerde yani. Tek olduklarında biz çok zararları yok ama toplu olduklarında hep çocukları falan öldürüyor. Büyük insanlara zarar veriyor. Görüyoruz yani, duyuyoruz. Onun için bence veriyor diyorum.
Yani yapılabilecek şey kısırlaştırma çalışması olabilir. Ondan başka yani benim gördüğüm köpeğin üstüne gitmediği sürece saldırmaz. Hayvanlarla aram oldukça iyidir. Şu ana kadar herhangi bir saldırı durumunda olmadı bana.
Bence toplanması lazım. Çünkü çocuklara gerçekten büyük bir tehdit yani. Ya tabii ki hayvan herkes seviyor sonuçta, biz de seviyoruz ama toplanması daha mantıklı diye düşünüyorum yani.
Yemeğini verecekler, suyunu verecekler, bakacaklar hayvanlara. Ya belediyenin görevi ne abi? Bunları yapmak bence yani. Ben öyle düşünüyorum, bilmiyorum.
Arz eder tabii, etmez mi? Milletin çocuklarını ısırıyor. Görmüyor musun büyük şehirlerde? Çocukları ısırıyorlar. Geçen gün neredeydi? Bak bir çocuk öldü. Günah değil mi yani? Herkesin evladı var. Doğru değil mi? Başıboş hayvanı sokağa salmayacak.
Ben köpekten çok korkuyorum, yalan değil. <laughs> Özellikle akşamları işten gelirken bizi ürkütüyorlar. Buna bir çare bulmaları lazım. Yani hayvanlara karşı değilim. Biz hayvanlara karşı değiliz. Ben hayvanları çok severim. Zaten hayvanları sevmeyenin merhameti yoktur. O ayrı bir şey. Buna da bir çare bulmaları lazım. Çünkü insan canı da o kadar ucuz değil.
Köpekten korkuyorum, insandan korkmuyorum yani bir o kadar.
Yani insanlara zarar veriyor. Yani parkımızda bile küçük küçük kedilere saldırıyorlar artık. Bunu bizzat şahidim yani. Çok korkuyoruz biz köpekten. İnşallah bir çare bulunur bu köpeğe.
Tabii ki burada bir boşluk var, yok değil. Ama onu düzeltmek lazım yani. Böyle sokak köpeklerin hepsini de öldürsen o da bir can taşıyor. Buna mümkün değil. Ama bunlara bir çare bulmaları lazım. Yani bir devlet var, bir hükümet var. Tabii belediyeler, her şeyi de belediyeye yüklemek de yanlış bir şey. Tabii ki yanlış. Bana göre yanlış yani. Bunlara bir an önce çözüm bulunmalı. 2 yaşındaki çocuğu, 2 aylık, 6 aylık çocuğu geçen parçaladı.
Bazısı ediyor, bazısı etmiyor. Tehlike arz edeni kaldırmak gerekiyor. Yani bir barınakta ora bura bir yere geçmesi gerekiyor. Yoksa buradan talep ediyoruz, barınak yapılsın.
Yaratıyor tabii ki. Hayvanlar aç kaldığından dolayı insanlara saldırıyor. Bu kadar basit. İnsanoğlu olarak onlar da bir candır. Onlar da bakılması için gereken yapılması lazım.
Bence sokak köpekleri evet tehlike yaratıyor. Küçük çocuklar okula gidiyor mesela. Okulda okul çıkışı, okul girişi saldırıyorlar. Devletin buna bir çözüm bulması gerekiyor. Özellikle belediyelere iş düşüyor. Yani belediyeler barınaklara götürebilirler. Orada besleme yapabilir hayvanları. Hayvanseverler yardımlarıyla köpeklere bakılabilir barınaklarda.
Tabii ki yaratıyor ama hani şöyle bizim devletimiz bunlara sahip çıkması lazım. Yani neticede onlar da bir can taşıyor. Yani gördüğünüz gibi bazen hani hükümet, devletimiz yapmadığı iş kalmıyor. Evler yapıyor, o yollar yapıyor, köprüler yapıyor. Yani bir köpeklere mi yapacak bir barınak? Köpeklere mi sahip çıkamıyor yani? Onlara sahip çıkabilirler bence ya. Yani size yapacakları tek şey bir barınak, köpekleri toplayıp oraya koymak, onlara bakmak yani. Öyle fazla hani büyütülecek bir şey yok. Şimdi örnek şurada iki köpek geziyor. Yani bunların görevlendirilecek memurlar olması lazım. Onları toplatacak, barınağa götürecek. Oradaki bakıcı da onlara bakacak. Bu kadar basit yani.
Evet abla, ediyorlar. Yani barınağa kapatılmalı, yakalanmalı hepsi.
Ya şimdi şöyle, köpekler tabii ki yaratıyor. Mesela kadın bazı zamanlar çıkıyor dışarıya. Çıktığı zaman hani tabii her köpek aynı değil. Mesela geçen bir köpek saldırmış. Kaçacağım diye düşmüş, elinin üstüne elini bileğini incitmiş. Kadın 2 haftadır iş yapamıyor evde.
Bunun bir önlemi alınabilir yani. İyice bir hani şey yapılarak, böyle bir çalışma yapılarak yapılıyor da. Yani görüyoruz bayağı bir azalma var yani. Yani dikkat ettim de eskiden burada çarşıda buralarda bir sürüydü. Şimdi bayağı bir azalma var. Ama iyice temizlenmesi gerekiyor yani. Hem toplumun sağlığı için hem çevrenin sağlığı için.
Vallahi çocuklar köpekle uğraştığı için köpek de yapar yani yapacağını. Hayvan ne yapsın? Canını yakarsa köpeğin, köpek de yapar yapacağını. Ne yapsın hayvan? Canı yanıyor. Bir insan canını yakarsa ne olur? O da ona şey yapar değil mi? Bu iş böyle.
Bir Sokağın Sesi programının daha sonuna geldik. Sorularımızı sorduk, cevaplarımızı aldık. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.
Sokağın Sesi. Sokağın Sesi. Sokağın Sesi.